Sevgili arkadaşlar, Falcının Falına hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir ve mutludur. Beni her nereden seyrediyorsanız hepinize sevgi, saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Beğeni ve güzel yorumlarınızı da eksik etmeyin arkadaşlar. Şimdi burada duygu durumlarından çekeceğiz. Bakalım burada iki sevgili veya arasında yaşanan soruna bakacağız. İki sevgili arasında yaşanan sorun neymiş? Bakalım aranızdaki problem nedir? Yani şöyle söyleyeyim, daha doğrusu problem yaşayan kişilerin neden problem yaşadığına bakıyoruz burada şu an. İki sevgili arasında neden problem yaşanıyor? Hemen buradan duygu durumu çekiyoruz. Önce şundan çekelim. Dişil enerji. Şu ikinciyi çekmek istiyorum. Ve eril enerjinin duygu durumu içinde. Hadi bakalım. Şunu çekmek istiyorum. Neden problem yaşıyorlar ve problemin sebebi ne? Tekrar şuradan çekelim. Şu bayana. Şu da erkeğe. Bunu şu tarafa alalım. Şimdi bu bayan. Hemen duygu durumlarına bakalım. Özlem ve hasret, yalnızlık. Bayan yalnızlık çekiyor. Çünkü sevgilisi uzakta. Tek olmak, bir boşluk ve kopukluk hissi, başkalarıyla iletişimsizlik. Ve burada özlem ve hasret çeken, kendini yalnız hisseden bir sevgili var. Erkek uzakta. Erkek ne diyor? Stresli ve gergin salıverme, azat etme, olayları akışına bırakma, tutucu davranılan durumlardan özgürleşme, serbest bırakma. Yani burada stresli ve gergin sorunlar yaşayan bir erkek var. Hayatında bazı sorunlar var ve artık kendisini salıvermiş, kendini azat etmiş, olayları akışına bırakmış. Yani bir sorun, bir stres var hayatında erkeğin. O yüzden sevgilisiyle bile görüşmüyor. Her şeyi akışına bırakmış. Fakat bu özlüyor. Bu da her şeyi salıvermiş artık streslerinden, gerginliğinden, ne problem yaşıyorsa artık. Hemen şimdi onlara bakacağız arkadaşlar. Şimdi burada iki kart kullanacağım. Biri bu ve bir diğeri de arkadaşlar şu. Bayana bunlardan çekeceğim. Erkeğe bunlardan çekeceğim. Şimdi önce şuradan bayana çekelim.
Bayan dört gözle bekliyor ki biz evlenelim, yuvamızı kuralım, mutlu olalım, çoluk çocuk sahibi olalım ve güzel bir şekilde ailemizi idame ettirelim. Ve burada bir kart daha çekeceğim yanına. Kendini dinlenmeye çekmiş, düşünceli bir bayan var. Ayrıca bir yol, araba, bir yol, kendi iç dünyasına yaptığı bir yolculuk var burada bayanın. Sürekli hayal kuruyor, sürekli düşünüyor, stresli, özlem duyuyor, hasret duyuyor ve sürekli sevdiği kişinin gelmesini bekliyor, haber bekliyor. İç yolculuk var yani burada. Araba kartı kendi iç dünyasına yaptığı yolculuk. Çünkü bir türlü haber dahi alamıyor belki sevgilisinden. Şimdi sevgilisinin sorunu neymiş bakalım. Neden böyle olmuş? Neden stres yaşıyor? Şimdi burada asa ikilisi diyor ki önünde bir kapı açık ve bir yere gitmiş bu uzağa. Bir kısmeti için bir yola gitmiş, bir uzağa gitmiş. Kupa ikilisi. İkili ilişkilerde aslında iyi olan bir kişi. Fakat burada güç kuvvet elde ettiğini veriyor. Sanki bir nasıl diyeyim, bir zenginlik, bir hayatında bir değişiklikler olmuş bu çocuğun. Çünkü bakın diyor ki burada salıverme, azat etme, olayları akışına bırakma, tutucu davranılan durumlardan özgürleşme, serbest bırakma. Yani bir şeylerden kopukluk yaşıyor artık. O yüzden sevgilisine de artık pek şey yapmıyor. Çünkü uzakta, dünya elinde dünyayı tutan bir kişi var burada. Asa ikilisi, kapıları açık, bir kısmet yakalamış, onun peşine gitmiş. Dediğim gibi ikili ilişkilerde aslında iyi kupa ikilisi, hatta hayatına bir başkası bile girmiş olabilir. Çünkü artık her şeyi salıvermiş yani. Eskisi gibi tutucu değil. Yani bu eski sevgilisine diyeyim, yani daha doğrusu eski sevgilisi derken hayatındaki şu sevgilisine baktığımız bayana artık tutucu bir davranış sergilemiyor. Artık umursamıyor, her şeyi salmış. O yüzden bu kişiye artık o kadar önemsemiyor. Çünkü farklı bir bakış açısı yakalamış hayatta. Güç kuvvet sahibi olmuş.
İşleri güçleri yolunda gitmiş. Aslında bu kişinin stresi ve gerginliği hayatta varmış, gerginmiş. Fakat bazı hayatındaki aslında kötü değil, güzel gelişmelerden dolayı bu çocuk bir şeyleri salıvermiş artık. Yani sıkıntılarını geride bırakmış bir kişi var. Çünkü o stresi, gerginliği içinde yaşıyormuş. Evet, sevgilimden uzaktayım, işte onu düşün, bunu düşün, şunu düşün. Ben hangi şeyi düşüneceğim, niye kendimi strese sokuyorum diye. Zaten bir rahatın, bir güzel bir enerjinin içindeyim. Niye kendimi sıkıntıya sokuyorum ki demiş. Aman demiş, vazgeçmiş yani. Anladınız mı arkadaşlar? Burada kötü giden bir şeylerden değil, iyi giden bir şeylerden dolayı salıverme, bir vazgeçme var. Hayatındaki daha önceki yaşadığı olaylardan, kişilerden ve bu sevdiği kişiden. Yani onu bile demek ki gerçekten sevmiyormuş ki, gerçekten bağlı değilmiş ki o tutucu durumlarından, eski davranışlarından, durumlardan özgürleşme diyor. Tutucu davranışlardan özgürleşme, serbest bırakma diyor. Yani artık bu kişiyi serbest bırakmış, vazgeçmiş arkadaşlar. Ama buna belki de bunu bir türlü söyleyemiyor. Şimdi peki bayanın bundan haberi var mı? Bu hala hayal peşinde. Bayan hala hayal peşinde. Kupa kraliçesi. Esasen haberi var bir yerlere gittiğinden, durumunun daha iyi olduğundan haberi var ama yine de ümitle bekliyor. Özlem ve hasret özlüyor yani. Çünkü erkeği seviyor. Haberi de var durumunun iyi olduğundan. Asa şövalyesi hatta seviniyor onun için yani. Evet, durumu iyi oldu, uzağa gitti, çalışıyor, işi gücü yerinde, maddi durumu düzeldi. Kupa kraliçesi belki annesini de tanıyor, annesiyle de görüşüyor. Hep haber bekliyor. Ama bu şekilde fakat ona bir şey söylemiyor erkek. Bakalım bayana neden bir şey söylemiyor bu erkek? Her şeyi salıvermiş gitmiş ama neden bayana hala bir açıklama yapmıyor, onu arayıp söylemiyor? Şimdi burada bayanın güzel birisi olduğunu, şanslı birisi olduğunu, kısmetlerinin olduğunu düşünüyor. Ayrıca asa beşlisi, ben bunu söylersem bir kayıp, bir yıkım olur diyor asa beşlisi mücadelesinde yani Nasıl diyeyim, geçmişteki verdiği mücadelede kaybetmek gibi görüyor sanki. O bayanı kazanmak için geçmişteki verdiği mücadele, yaşadıkları güzel günler geçmişte kalacağı için yani ve kıza söylemekten belki de çekiniyor. Hani tamamen kaybetmek de istemiyor. Sanki bir kenarda dursun gibi, hem kendisi salı veriyor ama yine de bir kenarda dursun, ne olur ne olmaz hesabı bir şeyler düşünüyor. Tamamen de kaybetmek istemiyor. Asa beşlisi yani. Burada kayıpları veriyor. O yüzden kaybetmek istemiyor. Bayan hayatında diyor kılıç onlusu zafer kazanır, mutlu olabilir. O şansı olan bir bayan zaten diyor. Ama benim şansım yoktu belki de diyor. Fakat artık şansım döndü. Şans benden yana ama yine de bir kenarda dursun gibi bir şeyler düşünüyor. Çünkü bayanın çok şanslı olduğunu düşünüyor burada. Kendisine hala belki de içten içe güvenemiyor, güven duyamıyor. Bir kenarda dursun gibi, tamamen kaybetmeyeyim. Yoksa sonra belki de pişman olurum. Çünkü nasıl olsa onu sevmiştim, elde etmek için o kadar uğraştım. Birdenbire kaybetmek istemiyor. Peki bayan yani ne yapacak böyle sorunlu giden ilişki için? Kılıç ası mücadele verecek, bir zafer kazanma peşinde, bir mücadele vermeyi düşünüyor bayan. Fakat sorun yaşıyor, başı ağrıyor. Yani bir mücadele veriyor ama attığı adımlardan bir sonuç elde edemiyor. Hep bir adım atıyor fakat sonuç elde edemiyor, edemiyor, böyle devam ediyor. Her şeyi yapıyor fakat bir türlü sonucu getiremiyor. Yani bir şeyin sonunu getiremiyor. Yani en sonunda peki erkek burada ne yapacak? Ermiş sabrediyor, biraz sabrediyor, düşünüyor, yani sabrediyor ve düşünüyor. Asa şövalyesi bir adım atacak ama ne için bir adım atacak? Şöyle bakalım. Tılsım ası. Bir adım atacak bayana tılsım ası, asa şövalyesi. Yani sanki bir adım atacak, sabrediyor, bekliyor. Fakat burada birazcık sanki maddiyatını ve şansını, hayatındaki yeni elde ettiği şansı ve maddiyatı biraz kullanmayı düşünüyor. Sanki o bayanı etkilemeyi düşünüyor. Ama aslında biraz da oyalamak istiyor gibime geldi. Bir adım atacak ama peki bayan bu adımında ne yapacak?
Bir tamamlanma evresi gibi görecek bunu. Fakat aslında tam tersi olacak. Aslında adalet arayışı içinde tam diyecek ki bu attığı adımdan, yani erkek, evet sevdiğim erkek nihayet bana geldi, bir adım attı, tam böyle zafer kazandım derken aslında erkek ondan ayrılacak. Çünkü burada ayrılık acısı var. Hayatından çıkaracak bu kişiyi. Önce oyalayacak, oyalayacak, bekletecek, bir kenarda dursun diye. Ondan sonra nasıl olsa zor elde ettim, sevdim, bir ilişkimiz oldu, hemen kaybetmeyeyim diye bekletecek. Fakat sonra çünkü hayatına bir rahatlık girdi artık. Bir güzel gelişmeler oldu hayatında. O yüzden artık bu bayanı bekletecek, bekletecek. Tam böyle ümitli bir şekilde geliyormuş gibi bir adım atacak. Fakat aslında attığı adım ayrılmak için olacak. Bu da aslında adalet yerini bulacak. Çünkü gerçeği söylemiş olacak artık bayana. Peki bundan sonra kendisi peki hayatına başka birisini mi soktu artık, yoksa başka bir bayan mı aldı hayatına? Hemen bakalım. Tılsım Kraliçesi. Aşıklar ve kupa üçlüsü ters çıktı. Burada bir türlü kutlama <laughs> yapamayacak. Çünkü hayatına bir başka bayan almış. Hatta belki de evlenmiş bile olabilir yani. Ya da nişanlanmış olabilir. Burada başka bir bayanı hayatına sokuyor. Aşıklar kartı başka bir bayana aşık oluyor. Ve burada aslında aşkı bayana olan aşkımı yoksa paraya olan aşkımı bilemedim arkadaşlar. Çünkü burada Tılsım Kraliçesi zengin bir bayanın hayatına gireceğini veriyor. Gayet durumu yerinde, zengin, dünyayı elinde tutan böyle bir bayan, otoriter, güzel bir bayanı, güçlü bir bayanı veriyor. Kendisi de güç kuvvet sahibi olmuş, bir gelirler, bir başarılar elde etmiş hayatında ve gittiği yolda, yerde artık neresiyse verdiği uğraşlar, emekler, mesleği her neyse bu kişinin burada aşıklar kartını veriyor. Hayatında yeni bir kişi ve kupa üçlüsü ters çıkıyor. Çünkü bir kutlama yapamayacak bir türlü. Çünkü bir ayrılık yaşıyor burada. Hemen bir kutlama yapamıyor yani. Çünkü eski sevdiğini bırakıyor. Aslında içinde yer etmiş bir kişi, kalbinde yer etmiş bir bayan, sevdiği bir bayan, fakat onu geride bırakıyor. Dışarıdan başkasını sevse de, onunla beraber yeni bir ilişki kursa da bir başkasıyla içinden kutlama yapamıyor. Dışarıdan sevinçli olsa da kalbinde, aklında hala olan bir bayan var burada ama onu geride bırakıyor. Peki ayrılıktan sonra bayan ne yapacak? Gerçekleri öğrendikten sonra ne yapacak?
O kadar hasretle, özlemle bekliyor, yani düşünüyor ki bana gelecek, ümitli bir şekilde yuva kurma özlemiyle bekleyen bir kişi. O da bir başkasını bulacak arkadaşlar. Sanki bir yeni bir başlangıç gibi. Çünkü ben nasıl diyecek gerçeği göremedim. Nasıl olur da böyle bir hataya düştüm. O kadar bekledim. Ben iyi niyetli davrandım, sevdim, özledim. Bari en azından zamanında haber ver gibi gibi olaylar. Çünkü bir insan ne der bu durumda yani? Bir şey varsa neden zamanında söylemiyorsun? Madem hayatına başka bir insan alacaksın veyahut da benden ayrılacaksın. İşin gücün yolunda gidiyor. Buradan uzaklaştın. Niye beni aramadın? Niye beni beklettin? Beni boş hayallerle, ümitlerle neden burada bağladın? Zamanımı çaldın diye aslında olgun bir bayan var burada bence ve o da kendisi hayatına bakacak. Kendi hayatını kurmak için madem öyle diyecek, ben de kendi hayatıma bakarım diyecek ve onun da dediğim gibi çevresinde güzel kısmetleri var. Burada para şövalyesi elde edeceği kısmetler var çevresinde ve bir kişiye şans verecek, bir zafer kazanıyor. Para şövalyesi maddi durumu yerinde olan bir kişiyle, zaten bayanın da durumu iyi, bayanın durumu kötü değil, bayanın da durumu iyi ve bir kendisine fırsat verecek, şans verecek bir kişiye hayatta geçmişe özlemde duyacak, geçmişi özlemeyecek değil, biraz özleyecek, hala özlem içinde duracak. Fakat burada kılıç kraliçesi, ailesi ve annesi diyelim buna. Annesi çok böyle zeki, konuşmayı bilen, akıllı, keskin dilli, zekası yerinde olan bir kadın. Kızına biraz üstüne gidecek, kalp kırıklığı yaşadın, ben seni uyarmıştım diyecek. Çünkü sanki geleceği görür gibi annesinden aldığı uyarılardan dolayı artık ben sana söylemiştim diyecek, böyle bir şey olacağını, sen bana inanmadın diyecek, fakat bunu yaşadın. Fakat hayatını dengeye sokacak. Bazı şeyleri riske atabilir fakat bir dostundan, arkadaşından destek alacak. Çünkü hayatını dengeye sokacak. Bir şeyleri riske atmasına gerek yok aslında. Bir bayanın riske atmasına gerek yok. Kadın hükümdar çıkıyor burada. Kendisini daha değerli hissedecek, kendisine değer verecek bir kişiyle muhtemelen Bir evlilik yapmayı düşünecek ve para kralı çıkıyor burada. Maddi durumu çok iyi olan birisiyle para ası aynı zamanda ve kutlama. Burada maddi durumu iyi olan, böyle zengin, durumu iyi, para ası şanslı, şansı yaver gidecek, yani karşısına iyi birisi çıkacak ve o yüzden de kutlama yapacak. Kendisinin de hoşlanacağı bir kişiyle muhtemelen bir yuva kuracak bayan. Peki erkek ne olacak bakalım? İçinde ufak da olsa bir acıyla sevdiği kişiden ayrılıp bir başkasıyla yeni bir ilişkiye, hayatta elde ettiği başarılarla yeni bir hayata başlıyor. Peki bu neler yaşayacak? Hemen ona da bakalım arkadaşlar. Burada asa uşağı adımlar atacak hayatta, kendisi için atacağı güzel adımlar var. O da hayatını bir dengeye sokacak. Bazı dengeye oturtturacak. Kupa ası burada duygusal konularda da işinde de olsun bir denge görüyorum. Hayatını dengeye sokacak. O da bir mutluluk olacak. Mutluluk bekliyor onu da. Tılsım şövalyesi. Burada maddi kazançları için atacağı adımlar var. Asa yedilisi bazen ne tarafa gideceğini şaşıracak, sorunlar yaşayacak. Fakat devamına bakalım. Tılsım altısı eşinden alacağı destekle her şeyi, sorunlarını çözecek hayatta. Yani muhtemelen evleneceği kişi olgun, biraz daha tecrübeli kendisinden bir kişi. O yüzden ondan alacağı destekle hayatta başarısı devam edecek. Burada peki eşiyle mutlu olacak mı diye bakalım hemen. Kupa kralı. Evet, evleneceği eşini gerçekten sevecek. Ona değer verecek. Sorun olmayacak. Dünya kartı, gerçekten de evlenecekler ve yani burada dünya kartı ve imparator. Yani burada çok güzel bir yuva kuracağını, erkeğin de mutlu olacağını veriyor. Ve aynı zamanda imparator burada muhtemelen babasından veyahut da iş ortaklığı olan bir kişiden alacağı desteği veriyor. Ya evlendi kızın babasını veriyor ya da iş ortağı olacağını, belki de çalıştığı iş yerinin patronu olan kişi evlendiği kızın babası da olabilir. O tarz şeyler hayatta oluyor arkadaşlar. Türk filmi gibi bir şeyler çıktı burada. Evet, aynen böyle arkadaşlar. Sonuçta bir ayrılık olacak iki kişi arasında ama sonuçta iki tarafta mutlu olacak. İnşallah öyle olur. Yani burada bir ayrılık bekleyen bir ilişki var.
Özlem ve hasretle bayan bekliyor ama bu kişi hayatında başarılar elde etmiş erkek bir uzağa gitmiş ve orada hayatına yeni bir başlangıç yapıyor. Stresli ve gergin çünkü geçmişi geride bırakmak ona zor geliyor ve artık her şeyi salıveriyor. Unutmak istiyor çünkü önüne bakması gerekiyor. Geride kalan şeylere bakmak ona zor geliyor çünkü bir başkası da giriyor hayatına, bir başka bayan onu da seviyor. Artı maddi konuda da başarı elde ediyor, işinde de başarı elde ediyor. İki arada bir derede kalıyor. Stres yapacağıma, gerileceğime en iyisi salayım gitsin yani artık geçmişteki kişiyi bırakıyor. Uzakta olana hani uzakta olanla uğraşıp bir şeyleri ilerleteceğime diyor. Yakınımda olanla, işimin gücümün olduğu yerde karşıma yeni çıkan kişiyle bir hayat kurmayı tercih ederim diyor ve öyle yapıyor. Diğerine biraz uzun sürse de bir adım atıp ayrılığı gerçekleştiriyor ve yeni hayatındaki kişiyle mutlu bir yuva kuruyor. Bayanın da kısmetleri var. Onun da zaten maddi durumu kötü değil ve karşısına güzel, zengin bir insanla hayatını birleştirip o da mutlu oluyor arkadaşlar. Böyle bir şey çıktı. Hayırlısı, kendine uyanlar alsın arkadaşlar. Kalp eşinle aranda bir tane daha yaptık. Burada bir erkekle bir bayanın ilişkisindeki soruna baktık. Karşılıklı yani böyle bir sonuç çıktı. Kendine uyanlar alsın. Umarım herkes mutlu olsun. Keşke herkes sevdiğine kavuşsa ama bazen hayatta böyle şeyler de olabiliyor. Evet arkadaşlar, beni dinlemiş ve seyretmiş olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Sağlıkla kalın ve aşkla kalın. İyi geceler.